Bak, bak şuna, şu gözlere bak. Ne oldu? İçinden bir ses geldi değil mi? Ay ısırırım seni. Sakin ol, yalnız değilsin. Ve evet, bu bilimsel bir durum. Şirin agresyon. Şirin agresyon, şirin şeyler gördüğümüzde ortaya çıkan agresif hislerdir. Sıkmak, ısırmak, ezmeye çalışmak gibi dürtüler. Ama aslında saldırgan değiliz. Bu bir duygusal dengeleme mekanizması. Şirinlik eşittir aşırı uyarılma. Beyin diyor ki, bu kadar duyguyu tek başıma kaldıramam. O yüzden dengelemek için agresif bir tepki üretir. Bu, limbik sistem, dopamin ve serotonin dengesinin bir oyunudur. Bebek kokusu aldığında sevgilinin yanağını sıkmak istediğinde, birinin "aa çok tatlı ya" dediği an kedi videosunda yumruğunu sıkanlar. Sen de bizdensin. Evet, çok normal. Aslında bu duygular bizde aşırı sevgi hissettiren şeyleri koruma içgüdüsünden doğuyor. Beyin diyor ki, bu kadar güzelliğe ben dayanamam. Sen yine de kediye zarar verme tabii. Eğer bu videoyu izlerken bir şeyleri sıkmak istediysen yorumlara yaz ve unutma, şirin olmak suç değil ama fazla şirinlik cezasız kalmaz.